Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda e, sizlere kuşlar mesela yumurtlamıyor, neden yumurtlamaz, bununla ilgili birkaç bilgi vereceğim. E, ama onun öncesinde maalesef olumsuz bir durum yaşadık. Ama şu an gayet e, olumsuz durum olumlu duruma doğru dönmeye başladı. E, sıkıntı yaşadığımız kuşumuz burada Japones dişimiz var arkadaşlar, Lutino. Şöyle yakından da göstereyim. E, kaç yumurtası vardı altında? dört veya beş yumurtası vardı. Sonuncu yumurtasını yumurtlayamamıştı. Geldiğimde fark ettim ben de, bugün kafes temizliği yaptık. Yerlere sadece e, vilada atmadık arkadaşlar. Onu da video sonunda atacağım. Çünkü şimdi vilada atsaydım videoyu yetiştiremezdim. O yüzden videoyu çekip hemen viladaya atıp ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. İşte kafes temizliğini yaptık. Sularını yarın değişeceğiz. Vitamin günleri yarın. Onunla ilgili de bir video çekeceğim arkadaşlar. E, dişimiz geldiğinde direkt erkeğin bulunduğu tünelin en köşe tarafındaydı arkadaşlar. Hatta dışkısını da şuraya yapmış. Onu da göstereyim. İlk kursak mantarı sandım. Bakın size göstermek için orayı temizlemedim. Şimdi net bir şekilde gösterebilirsem çok iyi olacak. Karşıda yemleri görüyorsunuz arkadaşlar. Normalde bunun kursak mantarı olduğu zamanlar yapar. Ee, niye oluyor bu da arkadaşlar? Sindiremediği zaman yediği besinleri, yediği öğünleri hayvan tekrardan geri çıkartıyor. Sağa sola kusuyor yani, kısacası böyle tarif edeyim. Ben geldim, yumurta tıkanıklığı olduğu hiç e, ihtimal vermedim. Çünkü gayet güzel yumurtluyordu. Hiç problemi yoktu ama yumurta sayısı biraz fazla olduktan sonra büyük ihtimalle problem yaşadı hayvan. Ee, geldim, direkt elime aldım. Gözleri falan bir tuhaftı aslında. İlk aldığım zaman korktum. Niye korktum? Hemen size ben tarif edeyim gözlerinin nasıl olduğunu. Göz bebekleri bayağı bir küçüktü arkadaşlar. Beya-, beyazı bayağı büyüktü ve gözleri tam yuvarlak değil, hafif kesik gibiydi. Yani gözünü açmaya dahi e, hayvanın mecali yoktu. Kafasını kaldıramıyordu hatta. Fotoğrafını da çektim, belki paylaşırım Instagram üzerinden. Kafasını kaldıramıyordu arkadaşlar. Ee, sürekli yerde duruyordu. Daldarısını verdim, yemedi. Yemini koydum, yemedi. En son dedim ki e, şurada yavrusu olan takımla haşlanmış yumurta e, iki günde bir veriyorum arkadaşlar ben. Zaten önceki videolarımda da bahsettim. Bir de dedim haşlanmış yumurta vereyim dedim. Haşlanmış yumurtayı verdim ama onun öncesinde tabii ki yumurtasını çıkarttım. Poposunda yumurtası vardı. Hatta yumurtalarını da kaydırdık. Birazdan göstereceğim. E, poposunda yumurtası vardı, onu çıkarttım. Kafes temizlemeye saat e, iki gibi başladım. iki gibi zaten başlar başlamaz bu dişide e, problem olduğunu fark ettim. Sırasıyla devam ediyoruz arkadaşlar. İşte buradan başladım. Üçüncü sırada onun kafesi vardı. E, dişiyi direkt elime aldım, yumurtayı çıkarttım. Aradan iki buçuk saat geçti. Ben belki hayvan ölür gözüyle bekliyordum ama ciddi anlamda bir anda toparladı arkadaşlar. Şu an kendi eşinin yanına koysam direkt yumurtaya yatar ama şu an koymayacağım. E, biraz daha dinlenmesi lazım. Biraz dediğimde arkadaşlar bir on gün kadar burada tek başına takılacak. Gaga taşlarını yaptık zaten. Kafesinde de gaga taşı var. Gaga taşı takviyesi geçeceğiz. Bütün kafeslere gaga taşlarını takacağım arkadaşlar. Ee, yeni yaptığımız gaga taşı var taze. Ondan takacağız. Satışına da hatta iki üç güne kalmaz başlayacağız gaga taşlarımızın da.
Gaga taşını takacağız. Kalsiyum takviyesi, B vitamini takviyesi özellikle yapacağız. Ve bağışıklık sistemini güçlendirmek için de C vitamini takviyesine devam edeceğiz. Ama şu an dediğim gibi çok çok farklı arkadaşlar. Yani ilk anını atsan herkes der ki yani kuş kesinlikle ölecek. Başka kurtulma ihtimali falan yok. Çünkü elle beslemeyi düşündüm. Sonra vazgeçtim. Şimdi hayvanın e, sindirim sistemini de bozmak istemedim. Gereksiz yere belki yer diye bekledim. Ama akşama kadar bekleyecektim. Akşam yemeseydi, akşama kadar yememiş olsaydı arkadaşlar elle beslemesini yapacaktım. Şu an modu gayet yerinde, keyfi gayet yerinde. Hatta tüyleriyle bile ilgilenmeye başladı yani. Birazcık keyfi yapmaya başladı arkadaşlar. E, buna düzenli olarak tekrardan söylüyorum. B, C ve D vitamini takviyesine geçeceğiz. Şimdi buradaki kafesimiz boş. Buradan biliyorsunuz biz şovları aldık. Hatta onlar da biraz önce ayak atıyorlardı. Belki çiftleşmişlerdir. E, yirmi bir numaraya attım arkadaşlar onları. Yanlarında yirmi dört numarada bir takımımız var. Bunlardan e, burada yumurta aldık. Yavru alamamıştık. Yumurtaları dişimiz kırmıştı. Erkeğimiz büyük ihtimalle tüye girdi ve biraz da durgunluk var arkadaşlar. Yaklaşık bir buçuk ayda falan bunlardan yumurta alamıyorum. Nasıl bir yöntem, nasıl bir taktik izleyeceğiz? Ee, sizler de bu söylediklerimi uygulayabilirsiniz. Kuşlardan yavru alamıyorsanız illa önceden yavru vermiş olmasına gerek yok. Yavru hiç almadıysanız bile bu yöntemleri deneyebilirsiniz arkadaşlar. Erkeğimizi alacağız, farklı bir kafese atacağız. Şu an burası boş, buraya atacağım. Boş kafeslerimiz yok mu? Var. Buraya atabilirim arkadaşlar. İşte sol üst kafesimiz boş, oraya atabilirim. Maksat farklılığın olması lazım. Erkeğin ve erkeğin diyorum, kuşun dikkatini çekmesi lazım arkadaşlar. Bir farklılık olacak. Hayvan da ona dikkat edecek arkadaşlar. Maksat bu. Ben direkt zaten üst kattaki kafesim boş diye, burası boş olmasaydı zaten aşağı katlar da boş ama aşağıya koymayı çok tercih etmiyorum. Gene buradaki kafeslerden birine yerleştirirdim. Ee, buraya almayı düşünüyorum arkadaşlar. Erkeğimizi buraya alacağım. Dişimizi birazcık bekleteceğim. Dediğim gibi erkeğimiz birazcık tüyde. Hatta şu anda uyku pozisyonunda. Ben erkeği bu kafese aldığım zaman ne olacak? Erkek hareketlenecek arkadaşlar. Kur yapmaya başlayacak. Bugünkü videomuzda görmeseniz bile bir sonraki videomuzda kesinlikle bu dediklerimi göreceksiniz. Birkaç yöntem daha var. Onlardan daha bahsedeceğim sizlere. Yuvaya girmiyor gibi sıkıntılar yaşıyorsanız onlarla ilgili birkaç tüyo vereceğim sizlere arkadaşlar. Erkeği direkt alıyorum arkadaşlar ikiletmeden. Hatta bu dişiyi başka bir erkeğe de atabiliriz aslında ama neyse, bu erkeğimiz de güzel. Bunu da yavru versinler. Yavrularımızı da göstereceğim. Yavrularımız gayet sağlıklı. Hatta yuvalarını da bilerek temizlemedim. Yuva temizliğini ben akşam yapacağım. Yarın da sizlere e, videosunu göstereceğim arkadaşlar. Yavrular yuvadayken yuva nasıl temizleniyor onu görmüş olacaksınız. Çünkü yuvada yavru varken yuva temizliği birazcık sıkıntı oluyor. Anne ve babanın strese girme durumu olduğu için. Yoksa bir problem olmaz ama dediğim gibi ya, e, yavrular olduğu zaman anne ve babanın <coughs> yavruyu beslememe gibi bir ihtimali var. O da stres durumundan dolayı. Biz bu stres durumuna sokmadan hayvanların nasıl yuva, yuvalarını temizliyoruz onlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şu anki yaptığımız taktik, dişi burada kalacak. Salma kafesi atmama gerek yok. Dişi belki burada tek başına kaldığı zaman biraz daha kızgınlaşabilir. E vitamini vermeyeceğim. E vitaminlerine şu anda ihtiyaç yok arkadaşlar. Tek yapmam gereken B vitamini vermek. Dişimiz zaten tüyde değil. Erkeğimiz tüyde. Tüye girdi daha doğrusu. Ama o da dediğim gibi bu kafesi attıktan sonra yüzde yetmiş yüzde seksen açılacaktır bakın.
Demin fosur fosur uyuyan erkek şu anda ayıldı. Bakın sağa sola bakıyor. Birazdan kur ötüşlerine başlayacaktır. Bunun garantisini ben size veririm. Çok uzun sürmez. Çünkü bir farklılık var arkadaşlar. Erkeğin dikkatini çekti. Dişiyi atsaydım erkeğin yerine dişinin dikkatini de çekecekti. Dişi de aynı şekilde kur yapmaya başlayacaktı. Kafesiniz yok. Kuşlara yuvalığı taktınız, yuvaya girmiyor. Burada nasıl bir yöntem deneyebilirsiniz? Hemen onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu yöntem de işe yarayacaktır. Yuvalık normalde atıyorum size burada takılı değil mi? Aynı böyle. Başka yuvalık kapısı varsa kafesinizde oraya atmanızı tavsiye ederim. Mesela bunlar burada girmiyorlar mı? Direkt alın, bakın yanında mesela başka yuvalık kapısı var, oraya takın. Genelde bu kafes sisteminde arkadaşlar, hani normal e, evlerde bakılan kuşlardaki kafes sistemine göre konuşacağım. Önden normalde kuşun giriş çıkışını sağladığı giriş kapısı, giriş çıkış kapısı. Sağda solda da yemlik veya yuvalık kapısı veya banyoluk kapısı oluyor arkadaşlar. Ben de mesela önceden baktığımda yuvalıklarım hep kenardaydı. Önden kuşları alıp değiştiriyorduk veya çıkartıyorduk. Şimdi yuvalığınız burada değil mi arkadaşlar? Burada birazcık bekleyin. Hani iki üç gün değil. Bir hafta on gün bekleyin. Yani biraz hayvanlara süre sınır tanıyın. Ee, bir hafta on gün bekledikten sonra hayvan orada yuvaya girmezse direkt alın on gün sonra yan tarafa takın. O zaman yuvaya girmeye başlayacaktır arkadaşlar. Dikkatini çekecek çünkü hani burada bir şey vardı, bu tarafa geçmiş. Bu taraftaki ne acaba deyip hayvan gidip oraları kemirebilir. Yuvaya böyle böyle alıştırabilirsiniz. Bakın bu taktik ciddi anlamda işe yarıyor. Ben önceden evimde bu kafeslerden vardı. Bunların biraz daha küçükleri vardı hatta. Bu kafes sistemlerinden ben evde üretiyordum arkadaşlar. Sizler de zaten eski videolara gidip bakarsanız net bir şekilde görebilirsiniz. Evde böyle yapa yapa bütün takımlarımı ben yumurtlatmıştım. Sizlere de tavsiye ederim. Bakın demin uyuyan erkeğimiz arkadaşlar şu anda kuru uçuş yapıyor. Görüyor musunuz? Demek istediğim olay bu. Hayvanlara yani stabil bir düzen olmayacak aslında. Birazcık farklılık olması lazım. Ben o yüzden zaten sürekli aynı kuşları birbirleriyle eşlemiyorum arkadaşlar. Eş değişikliği çok fazla yapan biriyim ben. Geçen sezon mesela gri, e, aşağıdaki gri dişimiz yukarıdaki e, resesif erkeğimize yavru veriyordu. Gayet de sağlıklılardı. Bir problem de yoktu ama bu sefer farklı bir erkekle attım. Resesifi de farklı bir dişiyle attım. Yani farklılık her zaman iyidir. Farklı yavrular alırız. Kuşların da bu durum hoşuna gidiyor arkadaşlar. Bakın deli gibi kur yapıyor, görüyor musunuz? Ne vitamin verdim ne başka bir şey verdim veya ne hareketlendirecek tohum, kondisyon tohumu, hiçbir şey yok arkadaşlar. Bakın gözünüzün önünde uyuyan hayvanı aldım. Geldim buradaki kafese attım. Yaptığım sadece bu. Ben bunu alıp buradaki kafese de atsam aynısı olacak. Buradaki kafese de atsam aynısı olacak. Ama gidip tekrardan eski kafesine atarsam olmayacak arkadaşlar. Çünkü orada oturmuş bir sistem var. Oraya bir alışılmışlık var. O yüzden hayvana farklı gelmeyecek. Farklı bir yere attığım zaman bu davranışları görürsünüz. Şu anda da net bir şekilde görüyorsunuz. iki üç gün burada tek başına takılacak. Baskınlığını sağlayacak. Kafese alışacak. Daha sonra dişisini atacağım arkadaşlar. Çok ağır tüyde değil. Eşleşebilecek kıvamda. Yavru yumurta verebilecek durumda. O yüzden problem olacağını düşünmüyorum. Onu da zaten eş attığımız zaman büyük ihtimalle çiftleşeceklerdir. Ama şu kızımın ciddi anlamda kurtulduğuna çok sevindim arkadaşlar. Çok çok mutlu oldum. Hem genç hem çok güzel yavru bakıyor. Çok da güzel yavru veriyor. Çok da güzel bir dişi. Aramız gayet iyi. E, yuvada hatta e, elim falan uzattığım zaman gelip direkt parmağımı kemirir. Isırmıyor arkadaşlar asla.
Ve dediğim gibi e, gayet de güzel bakıcılığı var. Kafasını kaldıramıyordu zaten dediğim gibi. Yem de yiyememiş. Yumurtalarına da bu arada yatamamış. Büyük ihtimalle dün gece e, biz gittikten sonra bu durum yaşandı. Ben zaten öğleden sonra iki üç gibi ge- geldim arkadaşlar. Kafes temizliğine başladım. iki gibi başladım herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Baktığım zaman yumurtalar soğuktu. Bunun yumurtalarını alıp ne yaptık? Bunun yumurtalarını alıp şunları birazcık rahatsız etmem lazım. Rainbow takımımı. Bunun yumurtalarını alıp Rainbow'un yumurtalarının altına yanına getirdik arkadaşlar. Rainbow takımımızın altına kaydırdık. Gördüğünüz gibi yumurtalar geldi. En son yumurtayı kırılmış mı acaba diye bakacaktım ama yerde de yumurta yok. Kenarda da yumurta yok. Birazcık jöle gibiydi arkadaşlar yumurta ama büyük ihtimalle olgunlaşmış. Şu olabilir. Aynen bu. Çıkarttığım yumurta buydu arkadaşlar. Yumurtaların yüzde yetmiş yüzde sekseni çıkacak burada. Kaç yumurta var şu anda? dokuz yumurta var arkadaşlar. yedi tane yavru garanti çıkacak şu anda burada. Bakın şunu kur yapmaya bakın. Yakından göstereceğim. Te- telefondan birazcık tedirgin olabilir ama kur yapmaya belki devam edebilir. Rengi falan çok güzel arkadaşlar. Bu e, parçalı mutasyon diye geçiyor. Gayet güzel bir rengi var. <clears throat> Bunu da dediğim gibi iki üç gün sonra eşe atacağım. Dişisi orada. Yavrularımızı göstereceğim. Yuva temizliğini dediğim gibi tekrardan söylüyorum, yapmadım. Yuvamız kirli değil aslında ama ben e, arkadaşlar kirlenmesini beklemiyorum. Temizlik yapmayı çok fazla seven biriyim. E, kafesleri de tek başıma temizledim. Terapi gibi oluyor benim için de. Bakın yuva pis değil. Mısır granülleri falan gayet yerinde duruyor ama ben dediğim gibi temizliği yapıp içimi rahat ettirmem lazım. Yavruların bakımı on numara beş yıldız arkadaşlar. Şunu kursağına baksanıza. Bakın haşlanmış yumurtayı verdik. Direkt yavrumuzun kursağına basmış. Bileziğini taktık. Bilezikte böyle dışkılar oluyor. Gayet normal bir durum. Onu da ne zaman düzenleyeceğiz arkadaşlar? Yuvadan düştükten sonra kuşumuz e, bileziğini temizleyeceğiz. Yuvada olduğu müddetçe o bilezik öyle pis olmaya mahkum arkadaşlar. Temizlenme şansı yok. Çünkü sürekli e, yuvaya dışkıladıkları için orada dışkı illaki ayaklarına, bileziklerine bulaşıyor. E, yumurta olan başka takımlarımız var tabii ki. Onları da artık başka bir yuva açılış videomuzda yaparız. Yeni eşleme yaptığımız burada çok güzel bir takımım var. Bomba bir takım. E, Texas dişi ile Painted Japones erkek arkadaşlar. Bunlardan ciddi anlamda çok e, nasıl merak ediyorum nasıl bir yavru gelecek. Onu da artık yumurtlarlarsa göreceğiz. Dişinin şu halde olması beni, özellikle şu kadar saat içerisinde bu halde olması beni çok mutlu etti. Çok hızlı gelişti arkadaşlar. Ben ölecek diye beklerken hayvan bir anda ayaklandı. Allah'ın işi tabii ki bu da. Biz gerekli takviyeleri verdik. İşte vitaminini verdik arkadaşlar. Dal darısını yemini koyduk. Haricen başka bir şey yapmadık. Elle beslemesini de akşam yapacaktım. Ona da fırsat kalmadı Allah'a şükür. Kendi başına beslenebiliyor. Bizi de kurtardı bu durumdan. Başka da bir durum yok. Sahiplendirilecek kuşlarımız var arkadaşlar. Onları da yakın zamanda bugün veya yarın Instagram adresimizde paylaşacağız. Instagram adresimizde Aytan Üretim yazarsanız direkt karşınıza çıkacaktır. Takipçimiz de bayağı bir hızlı ilerliyor. Sizlere de buradan çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.